Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İsa Ayaz Kevakip kitabında Merfuat bölümünden Mensubat bölümüne kadar ilerlemişsin. Cenab-ı Allah muvaffak etsin. Tabii Mensubat bölümüne geçebilmen için seni sınav yapacağız. Sorular soracağız. Bu sınavdan da inşallah başarılı olman neticesinde hayırlısıyla Mensubat bölümüne geçmiş olacaksın. Evet, sorularımıza başlayalım. Merfuatlar kaç tanedir?
On tanedir hocam. Fail, naib fail, mübteda, haber, e, ismi kana ahvatiha, e, haber lef, e, haber harfi müşebbe leyse hocam. E, e, efendim mukarrabe hocam. E, inne ahvatiha hocam. E, bir de e, la nefi cins. Mesela bir de tabiler hocam. Tabiler dört tanedir hocam. E, sıfat, atf, tekit, bedel hocam.
Evet, sesim biraz daha iyi çıkar. E, faal e, nedir? Kaç kısma ayrılır?
Fail hocam isimdir, merfu'dur. Kendisinden önce fiil geçiyor veyahut fiile tevil eden bir şey geçiyor hocam. Fail iki kısma ayrılır hocam. Zahir, mezmur hocam.
Evet. Faal ile ilgili hükümler nelerdir?
Failler hüküm hocam. E, ondan birincisi hocam diyor fail e, fiilden önce gelmesi caiz değildir hocam. E, çünkü fail ümdedir hocam. E, eğer lafızda zahiri olarak gelmişse ne gibi kâme zeyd, e, kâme zeydun, kâme zeydani, kâmu zeydun hocam örnekleri gibi hocam. E, ancak damir müstetir olursa hocam e, o şekilde gelebilir hocam.
Evet. E, faal e, tesniye cem olunca fiil de tesniye cem olması gerekiyor mu?
Evet, Gerekmiyor hocam ama e, bazen de oluyor hocam.
Ne gibi mesela?
E, bu ekelinu beragîsü lügatına göre oluyor hocam. O da bir tane e, hadis söylemişti hocam. E, ve yeteakabûne fîkum melâiketun billeyli ve melâiketun binnehâri hocam.
Evet. Peki biz burada e, mesela ekelûnil beragîthu. Biz o el beragîthu faal olarak mı ele alıyoruz yoksa biz nasıl yapıyoruz?
Ekelu fiil hocam. Nun kaye mef'ul hocam. Beragîtu
Sahih olan görüşe göre o el beragîthu ne oluyor terkibinde?
e,
Evet. El beragîthu ekelû'daki vav'dan bedeldir.
evet.
Ekele fiil, ekelu oradaki vav faildir. Nunu kayı mef'ul. El beragîthu oradaki failden bedeldir.
Evet.
Evet, bunu bilemedim. beş puanım buradan gitti.
<clears throat> Hmm, te, e, faal yani fiil hangi durumlarda tay tenis alması vaciptir?
E, fiil e, müennes hocam.
He. Evet. Er,
Eğer müennes hocam madide e, sonu taylı gelir hocam. Mudarette ise evveli taylı gelir hocam. E, bu e, tayı hocam e, tenisi mecazi olursa hocam, eğer failimiz tenisi mecazi olursa hocam, o zaman tayı terk etmemiz de caizdir hocam. Etmeyebiliriz yani. Tala'a şemsu gibi hocam.
evet. Hı hı. Naibül faal e, ne demektir?
Naib fail hocam isimdir, merfudur. Fail yerine naip olmuştur hocam kendisi. E, ş, e, yani e, mansupken merfu oluyor hocam. E, fallayken umde oluyor hocam.
Evet. Güzel.
Evet.
E, peki mesela kale fiilin bine meçhulüğünde kaç lügat var?
Bunu söylemedi hocam.
Kaç şekilde okunabilir mesela? Kale bine meçhul nedir?
Kıyle hocam.
O kılede kaç şekilde okunabiliyor?
Kıyle okunabilir hocam. Kıyle okunabilir hocam.
Evet. Kaç şekilde toplam?
Bu şekilde mi oluyor?
Üç şekil nelerdir?
Kıyle, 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 kıyle hocam.
Evet. Bir, iki, evet. Evet, evet. Faal bulunmadığı durumda naib faal olabilecekler nelerdir?
Dört tanedir hocam. Mef'ulü bih, zarf, mazdar, cemecir hocam. Genellikle hocam e, mef'ulü bih oluyor hocam. Diğerleri de azlıkla oluyor hocam.
Evet. Mübteda nedir?
Mübteda isimdir, mef'udur, kendisine e, e, amil lafzılarına soyulmuştur hocam.
Kaç kısma ayrılır mübteda?
İki kısma ayrılır. Lafzı, e, lafzı, lafzı, zahir mudmar hocam. Zahir e, ene gibi, nahnu gibi hocam. Mudmar, e, pardon, e, mudmar ise e, ene nahnu gibi hocam.
Zahir mi? Ena gibi.
Zahir iki kısma ayrılır hocam. Mübteda lehu haberun. E, ikincisi hocam mübteda lehu sedde mesedel haberi hocam. E, ne bunlar da ismi fail ve isim mef'uller gibi hocam.
Evet. Mübteda nekire olabilir mi?
E, olamaz hocam ama musavalar gerektiriyor hocam. E, yani Kevakip'te hocam dört tane musava söylemiş hocam. E, diyor hocam e, birincisi e, diyor başına nefi istifham geçecek. İkincisi e, kendisine sıfatlanacak. Üçüncüsü kendisine idafe edilecek. Bir de nekire olan mübtedanın önce haberi zarf ve cemeci olacak hocam.
Evet. Ee, güzel.
Evet.
Haber ne demektir?
Huvel cüz'u lezî teteme bi failin ma'al mübteda hocam. Mübteda ile beraber faidayı tamamlıyor hocam.
Kaç kısma ayrılır haber?
İki kısmı ayrılır hocam. Müfred, gayri müfred hocam.
Evet.
Müfred e, kâme zeydani e, e, Zeydun e, Zeydun Zeydun kaimun e, gibi hocam.
Kame mi? Evet.
E, gayri müfred ise aynı şekilde e, iki kısmı ayrılır hocam. Cümle, şu bu cümle hocam. Cümle iki kısmı ayrılır hocam. Cümle ismiye, cümle fiiliye. Şu bu cümle ise iki kısmı ayrılır hocam. Zarf, cer, mecrur hocam.
Evet. Güzel.
Evet.
Zarf-ı zaman haber olabilir mi?
E, zarf-ı zaman zatlarda gelmiyor hocam. E, ancak e, şey manalarda geliyor hocam.
Evet.
Evet.
Haberin mübtedadan mukaddem olması caiz midir?
Caizdir hocam. E, şey gibi müptedanın haberden önce gelmesi hocam.
Haberin mübtedadan önce gelmesi.
Haberin müptedadan önce gelmesi caizdir hocam. E, Eyne Zeydun gibi hocam. Başında nefis istifham var hocam.
Evet.
Mesela.
Güzel. Ee, selamun kavmun munkerun. Bunun terkibini yap.
Mesela e, burada her iki müpteda ve haber de hasb oluyor hocam. Selam müpteda, kamu e, e, kamu mudaf mi? Selamun haberi hasbe gitmiş hocam. Entumdur. E, Münkirunun e, şey hocam müptedası ise hasbe gitmiş e, şeydir hocam. Kavmudur hocam.
Evet, İsa yazdı. Buradan beş puanın gitti. Selamun mübteda haber hazırlamış de aleykum. Kavmun da haber de mübtedası mahzuftur. Entumdur. Böyle demen lazımdı.
Mesela.
Peki haberin hasfe vücubu hasfe e, nerelerde gidiyor?
Dört yerde gidiyor hocam. Levle'den sonra, kasemden sonra hocam. Bir de bu ma'attan sonra, bir de kendisinden önce hal geçmiş sonra gelmesi sahih değildir hocam.
O halin haber olması sahih değilse.
Mesela.
Evet. Mübteda ve habere dahil olan amillere ne diyoruz?
Navasıhlar hocam. Yani navasıhlar iptida.
Bunlar kaç kısma ayrılıyorlar?
Üç kısma ayrılıyor hocam. Ee, e, ismin raf haberini nasip yapanlar hocam. Bunlar da üç tanedir hocam. E, kene ve kardeşleri. Hürf-ü müşebbe ise e, bir de e, kene e, efendim mukarrabe. E, ikinci kısım ise hocam ismi nasip ve raf yapanlar. Bunlar da iki tanedir hocam. İnne ve kardeşleri, bir de lene fi cins. Üçüncüsü de hocam zanne ve kardeşleri. Bunlar da mübteda ve haber, kendi failden sonra mübteda ve haberi kendi birinci mef'ul, ikinci mef'ul yapıyorlar.
Evet. Bu e, kâne ve kardeşleri nelerdir?
Kene ve kardeşleri hocam e, şey yapıyorlar hocam. Bunlar amel cihetiyle
Yani kânenin kardeşleri hangileridir?
kene, sara, emsa, adha, zale, bete, sara, leyse, deme, e, fatiha, beriha, zale, infeke hocam.
Peki e, bunlar hangi amel yapıyorlar?
O da amel cihetiyle üç kısma şartsız amel eden hocam e, şeylerdir hocam. E, şartsız amel eden hocam e, şey e, kene, sara, emsa, adha, zale, bete, e, sara, leysedir hocam bunlar. E, te, şey yapanlar hocam nefi e, istifam dua başında olanlar ise yani şart amel edenler bunlar dört tanedir hocam. Fatiha, beriha, infeke, e, bir de zaledir hocam. E, bir de m mazdariye zarfiye var hocam. E, o da e, şey eğer mazdar olursa hocam e, medum tehayyen örneği gibi hocam. O zaman şey manasında olur hocam. Devam manasında. Eğer zarfiyat olursa o zaman mübteda devam manasında olur ya.
Evet.
Ee, bu ef'al-i nakselerden hangilerinin haberi kendilerinden önce mukaddem olamıyor?
Evet. Leyse bir de deme hocam.
Güzel. Bu ef'al-i nakselerden hangileri tamme olarak kullanılabiliyor?
E, hepsi de kullanılıyor hocam ama üç tanesi kullanılmıyor hocam. Zelle, fatiha, beli'a hocam.
Evet. Bunlardan mesela hangileri e, zayde olabiliyor?
E, kene tek sadece hastır hocam bu.
Zayde olmasının şartı nedir kânenin?
Hoca iki tane şartı vardı hocam. Diyor madi sigası olacak. Bir de e, kelimenin ortasına geliyor. Fi harfi kelime.
Evet. Kâne ismi e, beraber ismiyle beraber hasra gidip haberi kalması bu nerelerde oluyor?
Bakidir. E, Levi inişatetinden sonra gelirse hocam.
Evet, güzel. Peki kânenin mudaranda e, nun e, hangi durumda hasfe gitmesi caizdir?
Mesela eğer kendisinden sonra müteharrik değilse hocam ya da damir müstetir gelmez, e, damir mansube e, gelmezse hocam, muttasıl gelmezse hocam o zaman şey yapabiliriz hocam. Hasbedebiliriz. Başına cazım gelsin.
Evet. Leyse benzeyen harfler nelerdir?
Dört tanedir hocam. E, ma, e, ma, la, in, la, te hocam.
Ma leyse ameli yapması için gereken şartlar nelerdir?
Başında in e, bitişme, yani başına in bitişmeyecek hocam. Haberine illa bitişmeyecek. E, haberi isminden önce gelmeyecek. Haber mamul kendisinden önce gelmeyecek. E, bunlar hocam.
Peki la'daki şartlar?
La'daki şartlar diyor. E, onun sadece e, bu ma'daki olan şartlar aynı şekilde onda da var. E, bunun bir şartı daha var diyor ve ismi ve haberi nekire olacak hocam.
Peki indeki?
İndeki de hocam e, diyor e, ister e, bu da aliye lügatına göre şey yapıyor hocam. Diyor bunun e, şey e, haber, bunun ismi ve haberi ister nekire olsun ister marife olsun hocam.
Evet.
Evet.
Ee, peki late?
La'te de hocam cumhura göre eklemişiz hocam. Cumhura göre aynı şekilde sen amelini yapıyor hocam. E, bu da e, ismi ve haberi hin lafzı olacak. Ya ismi veyahut haberi hasbe gidecek. Genellikle ismi hasbe gidiyor hocam.
Efal-i mukarrebeler kaç kısma ayrılıyor?
Üç kısım ayrılıyor hocam. Ef'al-i kulub. E, bunlar da üç tane de kâde, kârabe, e, evşekke hocam. E, ef, bir de ef'al-i racalar hocam. Onlar da üç tane asa, hara, hilavlaka, e, evşeke. E, ef'al-i şu'lar da çoktur hocam. Eheze, ceale, alika, inşa'a. Bir de e, şey hocam. E, talika.
Evet, bunların hangisinde e, haberinde e, en gelmesi e, vaciptir?
Tafika. E, ef'al-i şu e, şey hocam. Har, haray ve hulakada vaciptir hocam.
Vaciptir ki hocam ef'al-i şu'larda da gelmeyecek hocam başına şey.
Evet.
Genellikle asa bir de evşekenin başında en geliyor hocam. E, azlıkla da kede ve kerbede geliyor hocam.
Güzel. Evet, evet. İnne ve kardeşleri nelerdir?
İnne ve kardeşler hocam e, altı tanedirler hocam. İnne, enne, kenne, lakinne, leyte, lealle hocam.
Hangi görev yapıyorlar bunlar?
Bunlar inne, enne, bunlar ismi nasb e, kendi haberine raf yapıyorlar hocam. E, inne, enne tekit için geliyorlar. E, keenne e, teşbih için, lakinne istidrak, leyte tem temenni, lealle teraci bir de tevakku için geliyor hocam.
Bunların haberi hangi durumda isimden önce zikredilir?
Mesela. E, onların haberi.
Hurf-ı müşebbihün haberi isminden önce hangi durumda zikredilir?
Evet. Zarf ve cer mecrur olursa hocam.
Güzel.
Mesela.
Peki hangi durumda inne keseri okumak e, gerekiyor?
Altı yerde okunuyor hocam. Eğer iptidada hocam, la haberine e, la yüsteftah'dan sonra hocam. E, bir de kasemden sonra, kavulden sonra, bir de haberine şey bitişmişse hocam. E, e, lam bitişmişse hocam.
Peki nerede enne okunur?
E, şeyden sonra hocam. E, eğer faile muhavvel, e, faile e, muhammed edilmişse,
Faal oluyorsa
fail oluyorsa, naib fail oluyorsa, e, mef'ul oluyorsa, mübteda oluyorsa, bir de haberi şey olmuşsa hocam. E, illa bitişmişse haberin hocam.
ve de, ve de harca olursa.
Haber harfi cer dokunulmasa başına.
Peki hangi durumda hem inne hem enne de okumak caizdir?
Üç yerden fail cezaydan sonra hocam. Bir de fuceden sonra, bir de ta'lil yerinde vakı olur. Yani ta'lil gerekirse.
Lam-ı iptidaya inne meksuradan sonra e, kaç şey dahil olur?
Dört yerde dahil hocam. Haberi diyor e, muakkar olacak, müsbet olacak hocam. E, ikincisi de diyor hocam şey e, isminin bitişecek, haberi isminden önce gelecek. E, bir de e, arasında bir damir e, fasıl bitişmeyecek. E, diğeri de hocam haberinden önce e, haberim haberin ma'mulu e, kendisi e, haberden önce gelecek hocam. Ve haberin ma'muluna bitişecek hocam.
Evet. Peki bunlara may e, kaffe bitişince hangileri amel iptal oluyor, hangileri amel iptal olmuyor?
Ha. Ama e, maykafe bunlara amel ettiğinde ameli iptal oluyor ancak leyte hariç hocam. Ama leyte de ister ameli iptal olsun ister etmesin hocam.
Evet. Güzel. Peki in, bunlar mesela bu e, huruf müşüfil muhaffef olduklarında hangileri amel yapıyor, hangileri amel yapmıyor?
Hocam inne inne e, çoğunlukla amel yapıyor, bazen de azlıkla amel yapmıyor hocam.
Durum nedir?
E, enne ise amel e, ameli baki kalıyor hocam.
İnneyi tekrar söyle.
İnne hocam e, anne şey yapıyor.
Çoğunlukla
Çoğunlukla ameli iptal oluyor. Bazen de azlıkla tafile uğrayıp ameli iptal oluyor hocam.
amel yapıyor.
Amel yapıyor yani hocam. E, mesela sonra enne de hocam e, şey oluyor hocam.
Evet, başka.
E, enne de e, baki olarak ameli iptal olmuyor hocam. E, caizdir ki ismi onun ha, ismi damir olacak, hasbe gidecek. E, Mesela bir de haberi şey olacak. Cümle olacak.
Evet. Keenne.
Kendi ise hocam e, ameli aynı şekilde baki kalıyor hocam. İsmi hasbe gidecek hocam.
Güzel. <clears throat> Peki lakinne?
Lakin ne hocam amel vermemiz daha iyidir hocam.
Hı hı. Evet, güzel. Peki lakinne e, takviye yapılınca nasıldır?
Hı. E, ameli baki kalıyor hocam. Yani amel ediyor hocam.
Ne oluyor?
Ameli e, amel ediyor hocam.
Lakinne takviye yapılınca amel ediyor.
Mesela.
Evet, buradan da beş puanı gitti. Vaciptir amel iptal olsun.
Mesela. Vaciptir amel olsun.
Evet, şu anda on beş puan toplamda gitti. La nefi cins. Evet, oraya geldik. Ee, bu la nefi cins innin amel yapması için e, şartı nedir?
Diyor ismi ve haberi e, nekire olacak hocam. E, şey e, oluyor hocam. E, ne diyor? Kendisine e, kendisine ismi şey, şey olacak. Mudaf ve mudaf ve mudaf olacak hocam. Ve e, kendisine ismi arasında bir şey girmeyecek hocam.
Güzel.
Evet.
Kendisi ismi arasında bir şey girmeyecek.
Mesela.
Evet. Peki e, la havle ve la kuvvete.
Mesela.
Buradaki caiz olan lügatlar nelerdir?
La havle ve la kuvvete. Eğer birinci nekire hocam fetha okusa o zaman üç veci okuyabiliriz hocam. Raf, nasb, fetha okuyabiliriz hocam. Ee, eğer birinci veci, birinci nekireyi e, raf okusak hocam o zaman e, iki veci okuyabiliriz hocam. Raf bir de fetha okuyabiliriz hocam. Eğer lam tekrarlanmazsa hocam e, yani şey olursa hocam e, şey yani e, la'nın ismine idafe edilirse e, o zaman şey olur hocam. La tekrarlanmaz ve fetha okunur sadece hocam. O da e, yani birinci nekire şey oldu yani ikincisi iki veci okunur. La havle ve la kuvvetu ve la kuvvete la hasbel la havle ve kuvvetu ve kuvvete okunur hocam.
Ve kuvvetu kuvvete ve kuvvetun.
Ve kuvvetun ve kuvveten okunur hocam.
Evet.
Mesela.
Eğer sıfat gelse.
Ee, ama bunun şartı var diyor hocam. Sıfatla mevsufun arasına bir şey girmeyecek hocam. Ee, bir de diyor e, bu sıfatımız müfret olacak hocam.
Evet, o zaman hangisi caizdir?
O zaman fetha caiz e, hocam.
Evet.
Mesela.
O sıfatın kendisine hangi caizdir?
E, raf, nasb, fetha okunur.
Evet. Hı hı. <clears throat> Peki zanna ve kardeşleri hangi amel yapıyorlar?
Mesela. Kendine fail olduktan sonra müpteda ve haberin üzerine dahil olup kendine birinci mef'ul, ikinci mef'ul yapılır hocam.
Kaç kısma ayırıyor bunlar?
İki kısmı ayrılıyor hocam. Ef'al-i kulub, ef'al-i tesir hocam.
Efal-i kulüp hangileridir?
Ee, şey hocam. Zanantu, hasibtu, khiltu, ra'eytu, alimtu, heb vecedtu ve tehastu ve teala bi mana i'lem hocam.
Evet. Güzel.
Peki bu ef'al-i kuluplar, e, bunlar mesela hangileri hangi manayı ifade ettiğinde tek mef'ul istiyorlar?
Hmm, öyle bir şey söylemedi.
Hani bunlar iki mef'ul istiyorlar ya.
Evet.
Ama bazı durumlarda bir mef'ul istiyorlar, iki mef'ul değil.
Söylemedi.
Hangi durumda tek mef'ul istiyorlar?
Söylemedi hocam.
Evet, zanna bana ittihame olsa.
Ha, şey, pardon hocam. Zanne itham manasında olursa hocam. E, Ra'a e, absartu manasında olursa hocam. E, bir de alime e, araftu manasında olursa o zaman bunlar bir mef'ul isterler hocam.
İkinci kısım hangisi?
İkinci kısmı ef'alü tesirdir hocam. Bunlar da ceale ve radde ve tegade ve seyyara ve hebedir. E, mesela bu ef'alü tesirler bir de ef'alü kuluplar hocam. Bunlar üç hükme, üç baba ayrıldı hocam. Ee, birincisi i'mal hocam. Bu da hepsinde mutlak şekilde amel ediyor. İkincisi ilga hocam. Bu ilga ortada sonda olabilir hocam. Yani şöyle ki e, mesela kâme ze, e, mesela Zeydun zanantu kaimun kaimen diyebiliriz hocam. E, veyahut sonda olursa hocam Zeydun kaimun zanantu diyebiliriz hocam. Ama e, başta olamaz ama kufiler diyor nasıl ki ortada ve sonunda oldu başta da olabilir diyor ama biz bunu kabul etmiyoruz. Ta'liq de hocam lafzan ameli iptal oluyor ama mahal ameli iptal olmuyor. Bu da altı yerde e, başta geliyor. Mesela la müptedada geliyor hocam. Ma nefiyeden sonra, la nefiyeden sonra, e, in nefiyeden sonra e, bir de hemze istifham başına gelmişse, bir de ismi istifham olmuşsa hocam. O zaman olur hocam.
Talik e, hükmü nedir? İlga hükmü nedir?
Ta'liq vaciptir hocam. E, ilga caizdir hocam.
Peki bu talik ve ilga e, hangi fiillerde gerçekleşmez?
E, şeyde hocam, e, ef'al-i kulubda şuru' dışındakiler hocam.
Nasıl?
Ef'al-i şu ef'al-i tesirlerde olmaz hocam. Ef'al-i kulubda iki tane var hocam. E, tealem birine e, bir de heb hocam.
Evet, buna da gerçekleşmiyor.
Mesela, mesela diğerlerine gerçekleşiyor hocam.
Evet. Peki semi'tu'dan sonra mesela e, semi'tu semi'ne feten yezkuruhum. Orada yezkuruhumu ikinci mef'ul yapan, semi'tu iki mef'ul diyenler, iki mef'ul isteyenlerdendir diyen kimdir?
Mesela böyle mesela e, cümlenin sahibi diyor hocam. Bir de e, şerhte yazıyor hocam. E, diyor e, Ebu Ali Farisi. Bir de Zemahşeri diyor ki hocam e, kendine şartı var diyor.
Ama sahih görüşe göre biz nasıl cevap veriyoruz?
Kendine
Ne diyoruz? Cumhur'a göre
e, cumhura göre biz diyoruz e, o bir fiil isteyen müteaddi bir fiildir.
bir mef'ul isteyenlerden.
E, bir mef'ul isteyen bir müteaddi fiildir. E, o ikinci mef'ulü yani mef'ulken hocam yani o eğer makalbisi marife ise kendisine hal yapıyor. Eğer makalbisi nekire ise kendisine sıfat yapıyoruz hocam.
Evet, İsa Ayaz Mensubat bölümünde olan bölümden seksen beş puan aldın. Cenab-ı Allah muvaffak etsin.